Efendim merhaba, ben diyetisyen Filiz Karaoglu. Sizlerle birlikte bugün evde neler yapabiliriz onları konuşacağım. Hazırlıklı olun. Efendim ben de her gün Snickers, Toblerone yemeye başladım. Evet, çikolatalar yemeye başladım ve hemen önlemini böyle kurabiyeler hazırlayarak, yulaflı, çikolatalı buzdolabına koyarak sorunu çözdüm. Kendime çok güzel salatalar yapıyorum, yoğurtlar hazırlıyorum. Çok iyi beslenmeye çalışıyorum. Spor yapıyorum evde, 15 dakika hava alıyorum. Geliyorum, kitap okuyorum, 10 parmak çalışıyorum. Köpeklerimi çıkartıyorum, temizlik yapıyorum, yeni menüler yazıyorum. İnternet siteme bir şeyler ekliyorum. Efendim bunu çok güzel değerlendirin. Bunu bir kişisel gelişim olarak düşünün ve ne istiyorsanız aklınızda yazın. Günlük tutun. İstediğiniz her şeyi yazın ve bunları gerçekleştirebilmek için adımlarınızı atın. İnternetiniz var, suyunuz var, elektriğiniz var, kaloriferiniz yanıyor. Bunları lütfen iyi değerlendirin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.